Harika bir ürününüz, firmanız, sunduğunuz bir hizmet veya dahiyane bir fikriniz var ama nasıl tanıtacağınızı mı bilmiyorsunuz? Video. Videolar günümüzün en güçlü pazarlama ve tanıtım araçlarıdır. Videolar sayesinde dünyanın her yerindeki insanlara evde, iş yerinde, metroda veya tatilde her zaman ulaşabilir ve onları ikna etme fırsatı yakalayabilirsiniz. İşte biz de bu iş için buradayız. Sizin için farklı türlerde 2D animasyon tanıtım videoları hazırlıyoruz. Öncelikle istekleriniz doğrultusunda bir senaryo oluşturuyoruz. Oluşturulan senaryoya kullandığımız profesyonel programlar ve ses sanatçılarıyla hayat veriyoruz. Hem de bunu makul fiyatlarla yapıyor ve çok kısa bir zamanda teslim ediyoruz. Hadi bir üst seviye için gereken adımı atın ve bizimle iletişime geçin. Unutmayın, video izlemeyi herkes sever.